Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, bildiğiniz gibi iki bin yirmi L G S tercih sonuçları açıklandı ve bunların açıklanmasıyla birlikte de ne başladı? Tabii ki de birinci nakil dönemi başladı. Gerek, e, istediği okuldan memnun olmayıp başka bir okula geçmek isteyen arkadaşlarımız için, gerekse de memnun olsa dahi daha iyisini tercih etmek isteyen arkadaşlarımız için bu nakil dönemi oldukça önemli ve bu dönemin çok da, e, detayları var, önemli kuralları var. Bu videoda sizlere bunları anlatacağım. Eğer kanala abone değilseniz abone olarak hem yazın devam ettirdiğimiz dokuzuncu sınıf matematik kampına katılabilirsiniz. Hem de aynı zamanda yine dokuzuncu sınıfın başlamasıyla beraber devam edeceğimiz matematik derslerine, e, takip edebilir, katılabilirsiniz. Bu yüzden abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Aynı zamanda eğer faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Artık hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ilk olarak değinmemiz gereken nokta şu, e, nakiller başladı. on on dört Ağustos arasında birinci nakil dönemimiz bu. on dört Ağustos saat on yedi sıfır sıfıra kadar nakillerimiz devam edecek. E, nakillerle ilgili bilmemiz gereken ilk detay aslında nerede başladı? E-Okul üzerinde başladı. E-Okul sayfasını açtığınızda hemen sağ tarafta kırmızı butonla zaten, e, gösteriliyor. Yerleştirme tercih başvuru giriş ekranı şeklinde oraya aynı tercih döneminde olduğu gibi girerek, e, istediğiniz okulları tercih edebilirsiniz. Yani nakil yapabilirsiniz. Nakil dönemine bu şekilde katılabilirsiniz. Eğer ben memnunum, hiçbir şey yapmak istemiyorum diyorsan da, e, hani hiçbir şeyi karıştırma, bozma diyebilirim. Kazandığınız okullar bakidir. Onlar sizin hakkınızdır. Yani o kalacak, merak etmeyin. O konuda ilerleyen süreçlerde yeniden bahsedeceğiz. Kayıtlar vesaire durumunda, ama şu an, e, yer değiştirmek istemeyen arkadaşlar bir şey yapmak zorunda değiller. Peki nakillerdeki kurallarımız nedir? Bunlardan hemen biraz bahsedelim. Nakillerle ilgili öncelikle şunu söyleyelim. Daha önce de söylediğim gibi on on dört Ağustos arasında yapılacak ve on yedi Ağustos tarihinde açıklanacak. Ardından da on yedi Ağustos'tan sonra da ikinci nakil dönemi başlayacak. İkincisinde de yine kurallar aynıdır. Aynı süreç yine devam edip işleyecek. Dolayısıyla bu anlattığım kuralları iki dönem içinde düşünebilirsiniz. Şimdi ilk kuralımız nedir? Öncelikle tercih hakkımız artık eskisi gibi çok değil. on tercih hakkımız vardı biliyorsunuz merkezi okullar için. Bunların hepsi üçe düştü. Yani yerel yerleştirme için üç, merkezi yerleştirme için üç ve tabii ki de pansiyonlu okullar için de yine üç tercih hakkımız var. İlk bahsetmemiz gereken tercih hak sayısı. Yani sadece üç hakkınız var. Dolayısıyla çok iyi düşünmek ve çok iyi planlamak zorundasınız bu üç tercihi. Onun dışında ben bir okula yerleştim hocam ve, e, nakil yapacağım. Hakkım kaybolur mu şeklinde çok fazla soru var. Hemen bunu aydınlatalım. Şimdi yerel ya da merkezi, yerel ya da merkezi herhangi bir okula yerleştirildiyseniz, yani hani o tercih ekranını açtınız ya, tercih sonuç ekranını açtın, şu okulu kazandınız, yerleştiniz diye bir, e, hani ibareyi görüyorsan tamam. Sen artık nakil yaptığında nakilin çıkmasa bile O okul senindir. Yani tercihini, o kazandığın okulun hakkını kaybetmiyorsun. Bak bu en önemli detay. Yani aslında herkes şu an nakil yapabilir. Hiçbir sıkıntı yok. İlk kazandığınız hakkınızı kaybetmeyeceksiniz eğer nakillerde kazanamadıysanız. Şimdi gelelim en önemli diğer soruya. Hocam ben bir okulu kazandım. Tamam, mesela B okulunu kazandınız ama A okulunu istiyorsunuz. Yazdınız. A okulu çıktı. Şimdi bak, nakillerde tercih yaptın ve yaptığın tercih çıktı. Kazandın. Nakillerde yer değiştirdin. İşte o anda hani B'den A'ya gittin ya, B'deki hakkın tamamen kayboluyor. Yani A ve B arasında ben tercih yapayım, o mu olsun bu mu olsun gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Bunu netleştirelim. Yanlış tercih yapmayın. Hak kaybına uğramayın. Bakın bu oldukça önemli bir durum. Eğer gerçekten istemiyorsanız e, bu okulu yazdığımda hani ben oraya gidersem acaba mı gibi soru işaretleri olur kafamda diyorsanız kesinlikle nakil işlerine bulaşmayın. Kazandığınız okulda kalın. Hiç bunlara bence bulaşmayın. Dolayısıyla mevzular bu şekilde. İki tane çok önemli durum vardı. Bir okula yerleştiyseniz dediğim gibi başka bir okulu kazanamadıysan sıkıntı yok. B okulunda kalmaya devam edersin. Ama A okulunu kazandıysan artık B okulu gitti, A okulu kalır senin için, onu söyleyebiliriz. Şimdi bu yerleşen arkadaşlarımız için de bir diğer durum, yine yerleşen öğrencilerin bir diğer dikkat etmesi gereken durum da şu. Yerele ya da merkeziye yerleştiyseniz yerel tercih yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü siz zaten bir yerel okula, mesela yerel okula yerleştin diyelim. E zaten sen yerel bir yerleşmeye sahipsin. Yani yerel okula yerleşmişsin. E seni bir daha yerele yerleştirmek için uğraşmazlar. Dolayısıyla bu noktada yerel tercih yapmak zorunda değilsiniz. Yerelden merkeziye hemen atlayabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Tabi burada da yine üç tercih hakkınız olduğunu unutmayın. Yerleşseniz de yerleşmeseniz de mevzu yine üç tercihte bitiyor. Onun dışında nakillerle ilgili söyleyeceğimiz ne var? Şu var. Eğer hiçbir okula yerleşemediyseniz, yani bu oran çok fazla değil biliyorum ama e, yine de yerleşememiş olabilirsiniz. Eğer yerleşemediyseniz işte o zaman yerel tercih yapmak zorunluluğunuz var ve bu üç tercihin, hani üç yerelin ikisini kayıt alanından yapmak zorundasınız. Aynı tercih döneminde olduğu gibi bu kural da yine devam ediyor. İlk ikisini kayıt alanından yapmak zorundasın. Onun dışında yine yerleşemediysen, yerel tercih yapıyorsan o yerel tercihteki üç tercihinin en fazla ikisini aynı türden seçebiliyorsunuz. Yani ilk iki tercihini Anadolu Lisesi yazdım mesela, üçüncüyü başka bir şey yazmak zorundasın. İmam Hatip olur, meslek olur ama başka bir tür yazmak zorundasınız. İşte nakillerle ilgili aslında tüm detaylar bu şekilde. Çok dikkat etmeniz gereken yine bir diğer husus da nakil dönemlerine yüzdelik dilimlerde çok ciddi oynamalar olmayabilir. Ee, o yüzden yüzdeliğinizin çok çok önünde bir okul yazmaktansa size yakın okulları tercih ederseniz şansınızın çok daha yüksek olacağını düşünüyorum. Bu üç tercihi şöyle değerlendirebilirsiniz. Mesela yüzde ondasınız. yüzde ondan birinci tercihinize yüzde yediye, yüzde sekize kadar ilerleyebilirsiniz. Ee, hadi orada bir tık daha uçabilirsiniz tabiri caizse. İstediğiniz okul varsa tabii ki de. İkinci tercihinize biraz daha böyle dokuz civarlarında, e, sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuk civarlarında okulları yazmanızı tavsiye ederim. Üçüncüye de yine kendi yüzdeliğinize oldukça yakın bir okulu yazın. yüzde dokuz virgül sekiz, dokuz virgül yedi. Hani varsa tabii ki de bu şekilde istediğiniz okul, bunları bu şekilde tercih edebilirsiniz. Ama benim istediğim okullar hep ileride. Tamam, bir okul kazandım ama çok çok ilerideki okullar olsa iyi olur diyorsan da o zaman hani hayali bir tercih de yapabilirsiniz. Yani direkt yüzde ondaki bir öğrenci atıyorum yüzde beşlere uçup üç tane tercih o şekilde de yapabilir. Çıkma olasılığının çok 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 düşük olduğunu da, e, unutmayın. Çünkü biliyorsunuz kontenjanlar şu an zaten full dolmuş. E, tabii neyden bahsediyoruz? Anadolu Fen ve Sosyal Bilimler liselerinde kontenjanlar şu an full. Dolayısıyla az bir oranda da olsa bir özel okula kaymalar olabilir ama bu dönemde belki biliyorsunuzdur özel okul tercihlerinde de bir miktar azalmalar var. İşte pandemi süreci, okullar kesinlikle açılacak mı açılmayacak mı gibi velilerin aklında bu şekilde sorular var çünkü. Dolayısıyla da, e, özel okul kayıtlarında bir miktar düşüş olduğunu da söyleyebilirim. Bu yüzden de işte okul kazanmış öğrencilerin özel okula kayma oranları geçen seneye göre düşüş gösterebilir. Bunu da lütfen bilerek tercihlerde bulunun. Yani çok ciddi kaymalar, oynamalar olmayabilir ama illaki de olacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Aklınızda olan tüm soruları lütfen aşağıda yorum kısmında paylaşın. Ee, gerekirse bir örnek nakil tercihi de yine ilerleyen videolarda yapabiliriz. Bunu da istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Onun dışında bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Görüşmek üzere.